Merhaba, bugün Monster'ın Tulpar T7 21.8 versiyonunun kutusunu açacağız. Poşetini açacağız daha doğrusu. İçinden öncelikle çanta çıktı. Daha önceden de Monster bilgisayar almıştım. Onda da çanta hediye gelmişti. Oldukça büyük. Bu model 17 inç, standartı 2x8 RAM olarak geliyor. Ben tek 32 RAM taktırdım. Yani bir tane 32 RAM. İleride bir 32 daha taktırabilirim diye 2x16 değil de 1x32 olarak RAM'leri taktırdım. Aynı zamanda hard diski 1 TB. Standardı 500 GB SSD. Bu da 1 TB. 11. nesil Intel i7 işlemcili. Kutunun içinde bir kutu daha var. İnşallah bir kutu daha çıkmaz. Şimdi asıl kutumuzu açıyoruz. Üzerinde Monster logosu var. Evet. Birazdan ulaşacağız. Onu açmadan önce etiketler. Teşekkür. Şarjı nerede? Şarj büyük kutunun içindeymiş. Onu da açalım. Çok güzel, oldukça da şık. Ben FreeDOS işletim sistemini tercih ettim. Yani içinde Windows yüklü değil. Bilgisayarımdan Windows'u açmışken hepsini açalım. Bu kutunun içinde de bir adet power cord ve güç adaptörü. Başka da bir şey çıkmıyor. Windows'u atacağım ve bir case satın alacağım. Orijinal tabii ki de. İki tane USB 3.1 girişi var. SSD girişi var.
Arka tarafta Ethernet, HDMI, USB Type-C, elektrik girişi. Burada tekrardan USB-C, pardon 3.1, mikrofon, kulaklık. Oldukça şık bir laptop. İçinde RTX 3070 ekran kartı var. Son hızda açamayacağı oyun yok. Merak eden arkadaşlar çıkacaktır bu laptop ne kadar diye. 1 TB ekstra opsiyon ve RAM'ini 32 GB yaptım. 23.349 lira KDV dahil. KDV'yi şirkete kullandığım için bana maliyeti 19 milyar. %10 indirimle aldım bir de bunu. Sürekli erteledim almayı. Erteledikçe erteledikçe 19 milyardan 2,5 ayda 23 milyar gibi fiyata çıktı bu laptop. Yani şu an indirim gözükebilir ama 2,5 ay önce bu laptopun fiyatı daha uygundu. Tek farkı 10. nesil işletim sistemi vardı. Şu anda da 11. nesil, yeni nesil i7 işlemci var. O da performansı o kadar etkilemez. Biraz elektrik tüketimi de faydası olur. 45 watt gibi bir şey kullanıyordu yanılmıyorsam. O kadar da önemli değil. Yani Türkiye'de bir şey alacaksanız fazla ertelemeyin. Her geçen gün daha da pahalılaşıyor. Kâr ederim diye düşünmeyin. Her Monster modelinde olduğu gibi driverlar için sizi uğraştırmıyorlar. Bir USB koymuşlar. Bunun içinden direkt yükleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu USB formatlayıp kişisel USB diskiniz olarak da kullanabilirsiniz. Şurada bir anahtar girişi var. Pimi çekince anahtara takılıyor. Gayet güzel ve şık. Şu an işletim sistemini kuruyorum. Jelatinleri çıkarmadım. Parlıyor biraz. Dediğim gibi USB'ye Windows'u başka bilgisayardan yükledim. O bilgisayara atacağım ve orijinal key satın alacağım 50-60 liraya. Çünkü 1 milyar oynuyor neredeyse. Lisanslı aldığınız zaman. Bilgisayarımın kurulumu bitti. İlginç bir şekilde diğer bilgisayarın duvar kağıdı otomatik olarak buna da yansıdı. Herhalde aynı hesabı girdiğim için. Çantayı da göstereyim size. Çanta oldukça büyük. Tek elle zorlanıyorum. Yani bavul gibi bir şey. Laptopunuzu koyun, spor malzemelerinizi koyun, defterlerinizi, kitaplarınızı. Çok güzel bir çanta. Çok beğendim. İzlediğiniz için teşekkürler.